Merhaba size güzel insanlar. Şu anda Belkıs'a tırmanıyoruz. Şu aşağı köy Mergan, Darıca. Şu karşı tarafta da şelaleleri gürül gürül akıyor. Bu yukarılara çıkıyoruz Gime. Ama müthiş bir rüzgar geliyor. İnşallah biz de rüzgara yakalanmayız. Şu anda biz Belkıs'ın tam ortasındayız. Böylece arkadaşlar aşağıdan geliyor ama aramız bayağı açıldı. Gençler de okulda bizi gözlüyorlar. Onları ben görebiliyorum ama siz görme şansınız yok. Burası Darıca. Darıca'daki yukarıdaki yoldan Cilo'ya gidiliyor. Ve en zirvedeki kayanın altından Vali Meydan'a geçiyoruz.